Yağdı şu saçlarıma tut elimi varmaz mı? Menzil bize bu nedir, ben razıyım. Senden gelene canım eğlendim özümde. Bilmezdim senden önce bunu değmezdi.
Rota oluşturuldu.
O rüzgarları baharın aymazdım ben.
Xbox Games iyi yolculuklar diler.
Özümde bilmezdim senden önce bunu değmezdi. O rüzgarları baharın aymazdım. Ben toy bir beşerdim, öğrendim özümde. Kral Pop, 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 Kral Pop.
Arabanı sür soğuk aralıkta, buz gibi sev beni yokuş aşağı. İzi kalır lastiklerin asfaltta, kalamadım onlar gibi bir tarafta. Yüzeyine pul gibi yeni yaşlar, at çöpe yaz yeniden başla. Sarı yanıyorsa bas gaza daha fazla, gelişine konuş ya da bırak onu yolda. Söylediğimi değil söylemediğimi anla. Aa, bugün ama değil yarın ama bana kollar. Onlar yanlışlar yapar, durdukça senden yanar. Vermen lazım hep karar, yok zarar. Arabanı sür soğuk aralıkta, buz gibi sev beni yokuş aşağı. İzi kalır lastiklerin asfaltta, kalamadım onlar gibi bir tarafta. Yüzeyine pul gibi yeni yaşlar, at çöpe yaz yeniden başla. Sarı yanıyorsa bas gaza daha fazla, gelişine konuş ya da bırak onu yolda. Ey. Gelemem geriye sanılan yine aksi değil. Karamel gibi kalp yandıkça güzelleşmiş. Soruyor mu gece sesleri?
Seni niye çok sevmedim?
Bir gün kıymetin bilinir diye, emeklerin fark edilir diye kendini sürekli paralama. Sırf bir gün değer görmek için kendini sürekli feda etmeyi bırak artık. Unutma ki bir kere yaptığını görmeyen bin kere yaptığını görev zanneder. Lütfen artık kendinize gelin ve bu hayatı kendiniz için yaşayın. Gitme vakti geldi. Arzu Kaya'dan bu sabahlık bu kadar. Yarın yine saatler dokuzu gösterdiğinde çok keyifli şarkılarla karşınızda olacağım. Yarına kadar kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi davranın. Mutluluk, sağlık ve tüm güzellikler yanınızda olsun. Şu an yolda olan dinleyicilerime iyi yolculuklar diliyorum. Kahvaltı yapan dinleyicilerime de afiyet olsun diyorum ve gidiyorum. Hoşça kalın.
Derdinle benimle söylesen elimden ne geldiyse verdim ya. Söyle daha kim sever, gül belalıysa eğer, yüreğin varsa sev durma. Ben kaçtım kaç kere hislerimden öteye, bana inan. Sen sattın kaç kere, vurdun attın yerlere, dayandım inan. Ben sana gelemem, gelemem, gelemem ne olur anla. Yok bir daha sevmek mi zor? Bana senden yok fayda anla. Ben sana gelemem, gelemem, gelemem ne olur anla. Yok bir daha sevmek mi zor? Sana benden yok fayda anla. Sus ses etme, evet problem ve sorun bende. Sevgin bana lanet, aşkından inat et. Sezen'in dediği gibi ben de gidiyorum. Ben sana gelemem, gelemem, gelemem ne olur anla. Yok bir daha sevmek mi zor? Bana senden yok fayda anla. Ben sana gelemem, gelemem.
Gelemem ne olur anla, yok bir daha sevmek mi zor? Sana benden yok fayda, anla. Eğdirmem başımı kimselere ama sana yerle bir oldum. Giderim uzaklaşırım her zaman, ilk kez dönüp durdum. Ağladım, içime attım, her şeyi biriktirdim. Gecikmeli coştum taştım, bu yüzden de duruldum. Korkumdan bir kere bile seni aramadıysam, yönsüzüm sensiz sebebi bir yere konamadıysam, unutmadım nedeni hiçbir aşka sığamadıysam, saygımdan biraz da seni unutmaya kıyamadıysam, ah delikanlıydı bir zamanlar içimde yangınların, hep başımı alıp gittiğimden ziyan sevdalarım. Söylemem ben acılarımı hep içime içime anlatırım. En acısı ölmüyor da insan, ben bunu da atlatırım. Ağladım içime attım, her Şey biriktirdim. Gecikmeli coştum taştım, bu yüzden de duruldum. Korkumdan bir kere bile seni aramadıysam, yönsüzüm sensiz sebebi bir yere konamadıysam, unutmadım nedeni hiçbir aşka sığamadıysam, saygımdan biraz da seni unutmaya kıyamadıysam, ah delikanlıydı bir zamanlar içimde yangınların, hep başımı alıp gittiğimden ziyan sevdalarım. Söylemem ben acılarımı hep içime içime anlatırım. En acısı ölmüyor da insan, ben bunu da atlatırım. Ah delikanlıydı bir zamanlar içimde yangınların, hep başımı alıp gittiğimden ziyan sevdalarım. Söylemem ben acılarımı hep içime içime anlatırım. En acısı ölmüyor da insan, ben bunu da atlatırım.
Tek reklam.
Aracın Petrol Ofisi Maximus motor yağına emanet. Sen yola devam et.
Tek reklam.
D Expert Oto Ekspertiz Merkezleri sunar.
Alırken de satarken de.